Merhabalar. 6 Mart günlerden cumartesi İstanbul yarış tahminleriyle karşınızdayız. İstanbul'da 7 koşudan oluşan bir program var. Ben sizlere bunun için yardımcı olmaya çalışacağım. Altılı Ganyanımız ikinci koşuyla başlıyor. Yorumlarıma geçmeden önce kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup bana destek vermenizi sizlerden rica ediyorum. Evet, şartlı 3 bir yarışla başlıyor Altılı Ganyan. 4 ve yukarı İngilizler 2000 mesafede yarışacaklar. 2000 sentetik. Benim buradaki favorim 60 küsür günlük bir aradan gelen 4 numaralı Doğa Kanunu olacak. Ben bugün etkili bir yarış yapıp kazanmasını bekliyorum. Yılın ilk yarışı olacak Doğa Kanunu için. Bir dönem oldukça sık koşuyordu. Yürüyen köşk koşusunu falan kazanmıştı hatta o dönem. İçerisinde 3 tane birinciliği vardı arka arkaya. Aradan geliyor. Ben etkili bir yarış yapıp kazanmasını bekliyorum. Benim favorim. Daha sonra yarışın gerçek favorisi olan, yarın AGF'de favori çıkacak olan 1 numaralı Agera ikinci şans hak eden isimdir benim gözümde. 4-1 küçük kuponlarımız için yeterli olacaktır. Fakat burada 5 numaralı Ganando Solo yarın geri planda kalacaktır. Gökhan Gökçe ile yarışa katılıyor. Gökhan Gökçe de bu tarz safkanları sever. Ben geçmiş yarışlarınızı izlediğimde bu isimlerin Ganando Solo'nun, şöyle söyleyeyim, Şeker Hanım'ı geçiyordu yanılmıyorsam. Mehmet Kaya ile içeriye dalıp sonlarda güçlü gelip yarışı kazanmayı bilmişti. Yarın yine yani şöyle söyleyeyim ben sizlere. Pandemiden sonra yarışı yok. Sadece 2021 yılında iki yarışı var. Özellikle Daniel Kaya ile olanı hiç ölçü almıyorum. Ben yarın etkili bir yarış bekliyorum açıkçası 5 numaralı Ganando Solo'dan ve sizlere 3. sıradan önereceğim. 1-4 yeterlidir. Geniş oynuyorsanız 5 numarayı ilave edin diyorum sizlere. 1-4-5. 1-4 küçük kuponlar için yeterlidir. Diyerek günün ikinci ayına geçelim. Şartlı 4-1 yarış dişilere ait. Mesafe 2000 sentetik. 4 yaşlı Araplar. Mesafe uzuyor. Benim buradaki favorim 6 numaralı Aymelekcan olacak Gökhan Gökçe ile. Daha sonra ben bu tip mesafeleri etkili koşmasını beklediğim, inandığım 5 numaralı Ateşin Kızı'nı önereceğim ikinci sıradan sizlere. 4 numaralı İlsun Özcan Yıldırım'la iyi bir uyum içerisinde olduğunu söyleyebilirim. 1-3 gidiyorlar. Zaten baktığımızda 3-3 gidiyor. Çoğunlukla İlsum. Onun ardından 1 numaralı Esennur kalitesiyle yazılacak diğer bir isimdir. Benim buradaki sıralamam 6-5-4-1'dir. Bu 4 isimle burayı rahatlıkla geçeceğimize inanıyorum. Tuttuğunuz isimler varsa mutlaka değerlendirin. Evet, günün 3. ayağına geçtiğimizde ise mesafe 1500, 4 ve yukarı Araplar Plevne koşusunda yarışacaklar.
Benim buradaki favorim 1 numaralı Batman Aslanı olacak Ahmet Çelik ile. Kazanmasını bekliyorum artık ben bu ismin. Daha sonra 7 numaralı Sülümbike. Bu iki ismi ayırmıyorum. Açık olmak gerekirse Ekür avantajıyla 7 numaralı Sülümbike de şanslıdır. Ben 1-7 öncelikli tutuyorum. Ve daha sonra 10 numaralı Tuncer son yarışında aksilik yaşadı. Bir şans da ona verelim. Dediğim gibi 1-7-10. Evet. Gün 4. ayına geldiğimizde ise kısa vade 7-1 yarış, dişilere ait 3 yaşlı İngilizler 2000 sentetik Dünya Kadınlar Günü koşusu. Öncelikle buradan beni takip eden tüm kadınlarımızın Dünya Kadınlar Günü'nü kutluyorum. Ve yorumlarıma geçiyorum. Şimdi yarış gidişatına baktığımızda önde gidecek bir isim yok. Sundown bir yarışta virajdan sonra liderliği alıyor ama o yarışta da Baytema sakatlanıyordu. Arızalandıktan sonra liderliği alıyor. Berken geriye düşüyor, geliyor. Sundown o yarışta geçiyordu. Şöyle söyleyeyim. Mesafe denenen isimler var burada. Bunlardan bir tanesi 6 numaralı Obsidian. Son yarışında Nurettin Şen ile viraj dönürken 4.lüğe 5.lüğe kadar düşmüştü. İçeriden ikincilikteyken. Bu ismin de bir sıkıntısı var. Sürekli içe yatıyor. Bariyeri çok seviyor. Bir tane birinciliği var Mustafa Çiçek ile 6 numaralı Obsidian'in. Kocaeli'de dışarıdan geliyor ama Kocaeli pisti de oldukça dar bir pist. Dışarıya çıkınca bambaşka bir kimliğe bürünüyor bu isim. Belki yarın liderliği de isteyebilir Akın Sözen ile. Akın Sözen'in bu Ekürü ile birlikte bir Ulan Bator yarışını hatırlıyoruz. Long Runner'ı nasıl geçtiğini. O yüzden dikkat edelim diyorum Obsidian'e ve ben sizlere alternatif banko olarak Obsidian'i öneriyorum. Ve daha sonra 5 numaralı Kaotik çok kaliteli rakiplerle koştu. Bugün bu grupta, yarın zaten AGF çıkacaktır. %50 civarı çıkar diye düşünüyorum ben açıkçası. Ben burayı 6-5 olarak geçeceğim. Siz farklı isimlere yönelirsiniz. Size ben de sayabilirim buradan ama ben yazmayacağım için söylemiyorum. 6 alternatif bankomdur. Rakibi de 5 numaralı Kaotik'tir. Evet, günün 5. ayına geldiğimizde ise handikap 17 bir yarış, 2200 kum, 4 ve yukarı İngilizler. Yarın bu isim kazanamayabilir. Ben son yarışta banko yazdım. Güvenenler banko yazsınlar. Ben de %100 böyle çok eminim atıp tutup banko diyemiyorum. Açıkça söylemek gerekirse Obsidian'e burada vereceğim bankodan daha fazla güvendiğimi söyleyebilirim sizlere. 4 numaralı Bozdağ Bey'ini ben sizlere bütçem dolayısıyla banko olarak önereceğim. Bir şablon çıkardım. Teksiz 336 TL çıktı. Yani onu yatırmamız mümkün değil. Ben 4 numaralı Bozdağ Bey'ine güveniyorum Gökhan Kocakaya ile yine bu mesafede çıkıp bu yarışı çalacaktır diye düşünüyorum. Umarım beklediğim gibi koşar ve kazanır.
Sizlere mecburen de olsa 4 numaralı Bozdağ Bey'ini banko olarak önereceğim. İlk ayaklarda tuttuğunuz banko isim varsa buraya isim yazın derim sizlere. Kimseyi de yanıltmak istemiyorum. Yani açık açık bunları söyleyeyim. Ben kuponumda 4 numaralı Bozdağ Bey'ini yalnız bırakacağım. Böyle çok güvenmesem de güvenmek zorundayım. Son yarışında bankoya ilk sıradan vermiştim. Yahya'nın ikisini önermiştim yanlış hatırlamıyorsam. Alternatif de kimdi? Ben yine banko yazacağım bugün. Şöyle söyleyeyim, Bozdağ Bey'ini kazanmasını bekleyeceğim. Son ayağa geçelim. Evet, son ayak benim buradaki favorim 1200 kum 4 yaş Araplar handikap 14. 2 numaralı Hür Uçan olacak Ali Can İnci ile kazanmasını bekliyorum. Daha sonra 1 numaralı Anıl abi ikinci sıradan önereceğim isimdir ve burada söyleyeceğim bu isimle 3 isim yeterli olacaktır. 12 numaralı Altın Bartın. 4 kulvar avantajı var. Halil Kaplan avantajı da var. Halil Kaplan son 50 yarışında 5 birinciliği var. Halil Kaplan bir günde 5 yarış kazanacak kapasitesi olan bir jokey benim gözümde. Hadi bir günde olmasa bile 2-3 günde kazanır. Haftada 5 yarış kazanır. 50 yarışta 5 yarış çok düşük onun için, kalitesi için. Ben yarın Altın Bartın ile kazanıp bir form yakalayacağını da düşünüyorum. Olabilir. 2-1-12 yeterlidir. Daha geniş oynuyorsanız ben sonlarda güzel yürüdüğünü düşündüğüm 5 numaralı Defne Yaprağı'nı yazalım ve 4 numaralı Kale Barajı'nı ilave edelim. 2-1-12 yeterlidir. Çok geniş oynuyorsanız 5 ve 4'ü ilave edin. Benim tahminlerim bu yöndedir. Umarım sizlere aktarabilmişimdir. Biraz rahatsızlık var üzerimde. Kuponumu buraya kadar düşürdüm. 336 TL'den buralara kadar. Onda belki yaptığım geniş kuponda paylaşırım topluluk kısmından yarışlara yakın. Çünkü kimseyi etki altına almak da istemiyorum. Öyle büyük kupon veririm, gider insanlar yatırır. Hiç gerek yok, lüzum yok. Tutma garantisi yok. O yüzden yazdığımız ganyan olsun. Bol şanslar.